Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayında konuğumuz Profesör Doktor Fatih Özatay. Fatih Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Semih Bey, hoş bulduk.
Fatih Bey, teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için öncelikle. Bugün ne konuşacağız? Bugünkü yayınımızda siz ekonomim.com'da bir yazı yazdınız. O yazı çerçevesinde konuşacağız. Enflasyonla mücadelede eksikliği ve zorlukları konuşacağız. Çünkü yazınızın ilk cümlesi şu: uygulanmakta olan eksik ekonomi programının enflasyonla mücadele açısından karşılaştığı önemli zorluklar. Size hem eksiklikleri hem de zorlukları soracağım. İstiyorsanız eksiklikle başlayalım. Çünkü şuradan da hareket etmek istiyorum. Hem işte Ocak ayı enflasyonu bekleniyor. Ciddi bir enflasyon oranı bekleniyor aylık bazda. Aynı zamanda özellikle ihracatçının ve iş dünyasının döviz kuru üzerinden eleştiri var iktidara. Farklı dinamikler var, işte zam var, seçim var, mevduat faizleri var, onun hepsini soracağım. Ama önce programın neden eksik olduğunu sorayım, sonra zorluklarını geçeriz.
Eksik çünkü sadece faiz artışı ve vergi oranlarında artış, bir de Merkez Bankası yönetiminde değişiklik ve bazı rasyonel olmadığı söylenen dönemden kalan bazı uygulamalarından vazgeçilmesi var. Ama özellikle finansmanda zorluk çekiyoruz, cari işlemler açığını. Bu finansmanı sağlayacak olanlar da yabancı finans sektörü, o yabancı yatırımcılar. Onlar hep şeyi soruyorlar. Ya program devam edecek mi? Yine yarıda kalır mı? U dönüş olacak mı? Sorduklarını anlıyoruz. Çünkü basına yansıyan Merkez Bankası Başkanı'nın ve Bakan'ın Londra'da ya da New York'ta yaptığı görüşmelerden basına yansıyanlardan bir kısmı bunlardı. Şimdi demek ki bu U dönüş olmayacağına yönelik daha kapsayıcı bir takım adımlar gerekiyor. Sadece faiz ve vergi oranları yetmiyor. Ne olabilir? Mesela yapısal ayakta birkaç şey yapılabilir ki çok kolay. Bir tanesine bu başımıza gelen bu bela, bu kadar yüksek enflasyon nasıl başladı? 2001 21 Eylül'ünde Merkez Bankası birden faiz düşürmeye başladı. Enflasyon %19 iken faizleri ta %8'e kadar indirdiler. Bir süre zaman aldı ama yani sonuçta o süre zarfında enflasyon arttı. Faiz aşağı gitti. Bunu yapan kadro iş başına bir süre önce gelmişti. Nasıl? Bir başkan vardı, işte düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Naci Ağbal. Paldır küldür görevden alındı. Halbuki 2001 yılında Merkez Bankası'nın yasası değiştirilmişti 2001 krizinden sonra. Merkez Bankası birkaç boyutta bağımsızlık kazanmıştı. Bu boyutlardan bir tanesi de üst düzey yöneticilerin, özellikle de başkanın göreve getirilme biçiminin değiştirilmesi ve görevden alınmasının son derece zorlaştırılmasıydı.
Bu literatürde var, pratikte gözlenen sorunlardan kaynaklanmış. Özellikle Arjantin'de yılda bir Merkez Bankası Başkanı değişiyormuş. Arjantin başı hep belada, tek nedeni bu o değil tabii ama mesela tekrar o kanuna dönülebilirdi. Merkez Bankası yasasında yapılacak değişiklikle bu en azından rasyonel olmayan dönemdeki bir uygulamadan vazgeçildiğine yönelik bir kanı oluşturabilirdi. İki, yine aynı dönemde enflasyon artarken eskiden olmayan bir tartışma başladı. Yok işte TÜİK enflasyonu, yok İTO enflasyonu, yok ENAG enflasyonu, yok Kıbrıs'ta aynı parayı kullandığımız Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki enflasyon. Nereden çıktı bu? 2 sene önce yoktu bunlar ya da 3 sene önce yoktu. TÜİK'in açıkladığı enflasyonlara ilişkin bir şüphe belirdi. Demek ki TÜİK'in yapısı da değiştirilebilirdi. Bu da atla deve değil herhalde. Literatürde böyle bir şey yok ama TÜİK'in açıkladığı istatistiklere daha fazla güven sağlayacak takım kurumsal düzenlemelere gidilebilirdi. Eski yayınlanan istatistikler bir bağımsız kuruluşa gözden geçirilebilirdi vesaire. Bunlar çok kolaylıkla yapılabilirdi ama daha tabii daha derinden yapılabilecek şey daha hızlı çalışan ve adil olan bir hukuk sistemi kurmak olabilirdi ama orada hayalci olmamak lazım. Öyle bir şey ufukta görünmüyor.
Evet, evet.
Ama bu ikisini yapmak kolay olabilirdi. Yani bunlar hep şeye ilişkin o şüpheleri azaltmak üzere atılabilecek adımlardı. Bunlar da olsaydı daha bütüncül bir program olabilirdi. Bir de tabii ki bu politika faizindeki artışın önceden ve önden yüklemeli yapılması gerekirdi. Ben bunu çok yazdım, çizdim, söyledim. Çok kademeli yapıldı. Kur gereksiz yere 20 liradan 28 liraya çıktı falan. Dolayısıyla daha hızlı faiz artışları, bütçe açığının 2024 ve 2025'te de deprem dışında kalan kısmının, deprem harcamaları dışında kalan kısmının kontrol altına alınacağı, Merkez Bankası'nın politik bağımsızlığı, TÜİK'in bağımsızlığı gibi adımlar da sanki daha kapsayıcı olurdu. İşleri biraz daha kolaylaştırdığı gibi geliyor.
Bunda yani seçim sonrası böyle bir şey beklentiniz var mı? Daha biraz daha kapsamı genişletmek veya biraz önce saydığınız maddelerin gerçekleşmesi gibi bir beklentiniz var mı? Sizce olacak mı? TÜİK kısmında, Merkez Bankası bağımsızlığı kısmında.
Yok. Yok, sanmıyorum. Yani niye şimdi yapılmadı? Bir seçime daha fazla yarar olurdu. Eğer hani seçim kazanmak adına bunlar yapılmıyorsa garip bir şey. Çünkü Merkez Bankası Başkanı'nın göreve gelme biçimiyle kim ilgilenecek? Yabancı yatırımcılar ilgilenecek.
Tamam.
O da daha fazla finansman, kurun daha rahat kontrol edebilmesi. Biraz sonra belki konuşacağız. Merkez Bankası'nın Brüt de olsa döviz rezervini arttırmak için garip işlere soyunmamasına falan yol açardı. İyi de olurdu.
Böyle yarım yamak gidersek ne olur? Ve böyle yarım yamak gidebilir miyiz? Yani neye kadar gidebiliriz?
Ya gidebiliriz ta ki yurt dışından işte finansman akışı gelmeye başlayıncaya kadar. Çünkü sonuçta faiz bir yere geldi. İstenildiği kadar yüksek olmasa da. Bütçe açığı da korkulan kadar olmadı 2023'te. 2024 ve 2025 içinde kontrol edilebilir. Uluslararası ortam bir kısmı düzeliyor. Amerikan Merkez Bankası ve Avrupa Merkez Bankası faiz indirimine girecekler bu yıl içinde. Ne zaman olacağı tartışılıyor. Bu bizim gibi ülkeler için olumlu finansman girişi açısından. Brezilya için de olumlu, Türkiye için de olumlu. Bir diğeri petrol fiyatlarının yükselmesi beklenmiyor. 2023 ortalaması civarında kalması gerekiyor, bekleniyor Brent ham petrolünün. Ama bunlar olumlu. Olumsuz giden ise işte son Ürdün sınırındaki bir Amerikan üssünün bombalanması, bazı Amerikan askerlerinin ölmesi, Amerika Dışişleri Bakanı'nın gerginlik çok arttı falan tür açıklamalar yapması, işte Kızıldeniz'deki gemi trafiğinin sekteye uğraması, özellikle ikincisi maliyetleri arttırabilir, taşıma maliyetlerini. Bunlar bir süre sonra enflasyona yansıyabilir. Bu olumsuzluklar eğer geçici olursa diğerleri kalıcı. Faiz indirim süreci devam edecek bir süreç. Petrol fiyatları da artmayacaksa dış koşullar da lehimizde demektir. Dolayısıyla yani programda öyle çok büyük bir şey amaçlamıyor. Yani Türkiye ikincilikten alıp birinciliğe çıkarmayı amaçlamıyor. Enflasyon düşürmeyi amaçlıyor. Bütçe açığını daha düzgün bir hale getirmeyi amaçlıyor. Enflasyon düşmesi istenilen noktada ortalaması %36, maksimum üst sınırı %42 olan bir şey ki 190 ülke içinde sadece 10 ülkenin enflasyonu 35'in üzerinde. Orada da alınacak çok mesafe var. Yani çok da iddialı bir şey de değil sonuçta. Dolayısıyla olabilir, gidebilir. Yabancı girişine bağlı dolayısıyla. Finansman girişine bağlı.
Tam da orada zorluklardan bahsedelim. Biraz bahsettiniz gerçi de. Onun dışında özellikle yabancı girişinde istenen ölçüde bir yabancı girişi henüz sağlanamadı. Bunun da esasında gerekçeni biraz önce saydığınız gerekçe bunun temelini oluşturuyor. Ama onlar dışında bizi bekleyen önümüzdeki dönemde, yani bugünden itibaren, hatta işte zaten sizin Ocak ayı enflasyon tahmininizi de rica edeceğim programın sonuna doğru.
Evet.
2024'te enflasyon açısından bizi ne zorlayacak en çok?
Yani şöyle, Merkez Bankası'nın kendi tahminleri, Kasım ayında, Aralık ayında kamuoyuna açıkladığı tahminler, enflasyon Nisan ayında 70-75 aralığında bir yere çıkacağını gösteriyor. Ancak bundan sonra işte 36'ya doğru yöneleceğini tahmin ediyor. Ama bu şu demek, program Haziran ayında başladı.
6 ay oradan, Nisan ayından sonra da enflasyon düşmeye başladı. Temmuz, Ağustos'ta daha belirginleşirse neredeyse işte bir 12 ay sonra enflasyon belirgin biçimde düşmeye başlayacak. Buna siyasetçi katlanabilir. Çok zihnini çelen ters sesler çıkmaz. Halbuki o ters seslerin çıkma ihtimali var. Ne oldu işte faiz arttırdığınızda? İşte kuru da kontrol ediyorsunuz, ihracatta yapamıyoruz, büyüme de düşüyor falan gibi. Böyle bir olasılık var. İkincisi yine benzer bir nedenle yol açabilecek. Yani bu tür korolardan yüksek sesle şikayetler duymamıza yol açabilecek bir şey de bu Ocak ayında enflasyonun oldukça yüksek çıkacak olması. Bir zorluk bu. Bu atlatılabilir eğer Temmuz-Ağustos'a kadar sabredilebilirse, çünkü en azından baz etkisi nedeniyle enflasyon önemli ölçüde düşecek. Artı bir de kurdaki bu artış bir miktar kontrol ediliyor. Enflasyonun altında gidiyor kur. Dolayısıyla onun da enflasyona bir miktar katkısı olacak. İkinci zorluk ne? Demin söyledim aslında. Geride kaldı. Çok yavaş yapıldı faiz artışı ve kur çok fazla arttı. 20 liradan 28 liraya çıktı. Yani 24'te kalabilirdi. 28'e çıkması için neden yoktu. 24'te kalsaydı enflasyon bu kadar artmayacaktı. 28'e çıktı. Enflasyon çok arttı. İhracatçı açısından önemli olan enflasyondan arındırılmış kur, reel kur. Dolayısıyla 24 liranın da elde edeceğiniz reel rekabet gücüyle 28 lirada elde edeceğiniz reel rekabet gücü de çok fazla değişmeyecekti. Sonuçta enflasyon arttı. Bunun etkisi devam ediyor dolayısıyla. Öbürünü saydım. Bir parçası zorlukların işte programın eksik olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla şüphelere doğuruyor. Üçüncü bir zorluk daha var. O da yine benzer nedenlerle ortaya çıkıyor. Kalıcı bir finansman girişinden emin olamadığımız için ve görünmediği için, yani bir miktar iyileşme var elbette. Yılın ilk yarısıyla karşılaştırıldığında, ilk 5 ayıyla karşılaştırıldığında önemli miktarda finansman girişi oldu. Kasım ayı verileri var en son. Ama bu kalıcı olacak mı ve yeteri kadar gelecek mi? Bu kalıcı olma ve yeteri kadar bunun gelmesi demin saydığımız faktörlere bağlı. Konuştuk bunu. Ama onlar şu anda yok. Olmayınca da Merkez Bankası'nın döviz rezervleri doğal yollarla artmıyor. Yani merkez böyle bol miktarda döviz gelip dışarıdan Merkez Bankası rezervlerini güçlendiremiyor. Ne yapıyor? Mecburen enflasyonla mücadele edebilmek için de işte kurun da alıp başını gitmemesi için ne olursa olsun bir döviz rezervine ihtiyaç var. Şunu yapıyor, biraz teknik ama normallerinde merkez bankaları bankacılık sistemini ülkelerin fonluyorlar.
Bana hazine tahvili getir diyorlar. Ben sana yerli para vereceğim diyorlar. Bir haftalık, iki haftalık vadeli oluyor bunlar. Repo deniyor. Türkiye'de bu bir haftalık vadeli yapılan. Bizim Merkez Bankası ne yapıyor? Yok o kanalla gelme bana diyor bir süredir. Bana döviz getir, swap yapalım. Üstelik de ben sana bir hafta vadeli vermeyeyim bunu. 3 aya kadar vade yapabilirim. Dolayısıyla faizin en azından o süre boyunca sabit kalır. Arada ben faiz artıracak bile olsam sen almış olacaksın 3 ay önce, 2 ay önce. Ben bunun karşılığında sana Türk lirası vereyim. Şimdi bu tamam bir Merkez Bankası'nın fonlama biçimi ama net döviz rezervini arttırmıyor. Ama 3 aylığını arttırıyor, 2 aylığını arttırıyor. Yani brüt döviz rezervini arttırıyor. Vade sonunda Merkez Bankası yine geri veriyor. Şimdi bu zorluk anlaşılıyor. Döviz rezervini arttırmak için geçici de olsa yapılan bir şey. Ama şeyi karıştırıyor mesela. Yani son 2 hafta öncesine kadar tamamdı diyelim. Bizim eleştirilerimiz vardı. TEPAV raporlarında falan da bunu yayınladık. Ama mesela son hafta ve ondan önceki haftanın son 4 günü 16-17 milyar dolarlık bir ihale oldu. Ve yaklaşık 650 milyar lira sisteme çıktı. Geçen cuma günü Merkez Bankası 700 milyar lira %44,5 faizle piyasadan para çekti. Yani bir yandan 650 milyar verdi, bir yandan 700 çekti. Şimdi işler karışıyor. Kafalar karışıyor ama bu bir zorluktan ortaya çıkıyor. Ama ben olsam o zorunluluğu kullanmam mesela. Yani program tam olsa
Peki bunun amacı ne? Yani bu neden yapıyor? Bir mantığı olması lazım arkasında.
mantığı döviz rezervine ihtiyacı var. Geçici de olsa.
Ama ikisi de oluşsun istemiyor. Onu da çekiyor fazlasını.
Şey çıkıyor sisteme bir kur korumalı mevduat nedeniyle likidite çekiyor.
Evet.
Esas onun için çıkıyordu. Ayrıca Merkez Bankası zarar ediyordu. Ayrıca hazinenin nakit bütçesiyle tahakkuk bütçesi arasında fark var. Geçen sene tahakkuk çok yukarıda kaldı.
Oradan da. Yok.
Tahakkuk eden bir şey ödenecek. Muhtemelen ödenmeye başlıyor. Onun ödenme biçimi ne bağlı olarak nakit çıkabilir piyasaya, likidite çıkabilir. Bunlar normal yollardan likiditeyi arttıracak bir şey. Ama bu had safhaya çıkıyorsa o zaman daha az döviz al, madem almak zorundasın. Bir yandan aynı hafta içinde bir yandan %42 ile para satarken bir yandan 44,5'la almak zorunda kalma. İşini zorlaştırma. Kafa karıştırıyor. Yani tamamen normal yollarla sisteme dış kaynak girişinin yeteri kadar olmamasından kaynaklanıyor. O da dönüyor bize eksik programa getiriyor. Dönüyor U dönüşü olabilecek olur mu şüphelerine getiriyor.
Evet.
Yani hepsi bunların birbiriyle bağımlı. Merkez Bankası da bu kadar kısıt içinde işte yolunu bulmaya çalışıyor.
Evet.
Öyle diyelim. Çok dolambaçlı bir yol.
Peki bu mevduat faizlerinin düşüşünün sebebi ne?
Bununla ilgili esas zorluklardan biri oydu. Oraya gelecektim. Unuttum tabii çok <laughs> swap'tan bahsedince.
Evet, çok.
Şimdi sonuçta politika faizinin arttırılmasına, %45'e gelmesine yeterli görüyoruz eğer işler rayında giderse, finansman gelirse. Ama şu koşulla bu kredi faizine ve mevduat faizine yansıması gerekiyor. Kredi faizine yansıdı istenildiği ölçüde. Ama mevduat Türkiye'de kısa vadeli, ağırlıklı olarak 32 gün, 3 aya kadar vadeli. 3 aya kadar vadeli mevduat faizleri Merkez Bankası verilerine bakarsanız bileşik olarak %50'nin altında. Bunu şeyle karşılaştırmak lazım. Bir sene sonra %36'ya düşmesi beklenen enflasyonla değil de önümüzdeki 2 ayın, 3 ayın gerçekleşmesi beklenen enflasyonuyla karşılaştırmak lazım. Öyle bakınca enflasyonun altında kalıyor. Yani o zaman insanların, tasarruf sahiplerinin, özellikle KKM'den çıkanların vesaire dövize gitmelerini kolaylaştırıyor. Türk lirasına gitmeleri zorlaştırıyor. Tüketimi de kamçılayabilecek bir şey. Yani enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor. Niye bu böyle oluyor? Niye düşüyor mevduat faizleri veya istenildiği kadar artmıyor? Swap'la bir şey veriyorsunuz onlara. Yeteri kadar Türk lirası veriyorsunuz. Cazip faizi. O zaman mevduat yarışına girmesine gerek kalmıyor. Yani son 10 gün çok çarpıcı geldi bana. Hani ondan önce faiz nedeniyle eleştiriyorduk. Ya sen faizi işte 40 yaptın ama hala 35 ile gelen bir dolu şey var. Verdiğin borç var. 42,5 yaptın ama 40'la gelen var falan. Şimdi 45'te sabit kalacak. 45'te sabit kaldığı sürece bundan sonra swap yapsa da swap faizi 44,5 falan olacak. Mesele değil artık. Ama mesele <clears throat> şimdiye kadar olan mesele yani 6 ayda daha düşük faizle Merkez Bankası'ndan borçlanabiliyor. Niye gitsin 32 gün vadeli daha yüksek faizle borçlanmak zorunda kalsın? Yani mevduatın cazibesini azaltıyor. Çok fazla çünkü.
Zamanından erken, yani zamanı tabii bu tartışma bir <laughs> kavram da zaten esas mesele o. Faiz artışlarının geciktiğini söylediniz. İşte bunun da enflasyon üzerinde oldukça negatif etki yarattığını söylediniz zaten hem yazınızda hem bu program başında. Peki indirim kısmına gelirsek 2024'te muhtemelen gündem olacak. Orada bu sefer acele edilirse, erken davranılırsa yıl sonu enflasyon üzerinde nasıl bekliyoruz? Ve sizin için doğru zaman ne zaman?
Çok, çok, çok olumsuz olur. Çünkü beklenen ötesinde ve daha şiddetli bir faiz indirimi olursa hemen etkisi kur sıçraması olur. Enflasyonu da sıçratır.
Böyle bir hataya düşeceklerini sanmıyorum zaten. Enflasyon tahminlerine uygun giderse indirimin başlayacağını ima ediyor. Ne zaman olur? Geçen yılın Temmuz ve Ağustos'unun aylık enflasyon oranları %9'un üzerinde. Haziran ve Ağustos'ta bu kadar olmasa da onlar da %4'e falan yakın. Bu yüksek enflasyonlar çıkacak sepetten enflasyon hesabında. Daha düşük mevsim normallerine uygun enflasyonlar gelecek. Sırf bu nedenle enflasyon zaten hiçbir şey yapmasanız bile %75'ten 55'lere inebilecek. Eylül falan gibi. Ama bir de bu U dönüş şüphesi ortadan kalkabilir, döviz de girmeye başlarsa zaten şu anda döviz kuru bir miktar kontrol edebiliyor. Bu iş daha kolaylaşacak. Petrol fiyatlarında artmayacağını düşünürsek, öngörüler doğru çıkarsa o zaman daha da fazla düşecek enflasyon. Şimdi dolayısıyla biz Ağustos ayına geldiğimizde veya Eylül ayına geldiğimizde yıl sonunda enflasyonun mesela %40'ın altına düşüp düşmeyeceğini artık daha rahat tahmin edebilir hale geleceğiz. Bir de Eylül ayında Merkez Bankası'nın alacağı bir faiz kararı ya da Ekim ayında Merkez Bankası'nın alacağı bir faiz kararı 10 ay sonrasını, 12 ay sonrasını daha çok etkileyecek, 6 ay sonrasını. Dolayısıyla Merkez Bankası o sırada bakacak, sadece teknik nedenlerle hareket ediyorsa Eylül ayında, Ekim ayında bir sene sonrası için, işte 18 ay sonrası için yaptığı enflasyon tahminleri enflasyonda öngördüğü düşüş patikasıyla uyumlu mu? Eğer uyumluysa ve bunu da anlatabileceğini düşünüyorsa kamuoyuna, bunun erken olmadığını, doğru bir, haklı bir indirim olduğunu da anlatabiliyorsa Ekim gibi başlayabilir. Ama her şey bir gidişata bağlı. İki, Merkez Bankası'nın teknik tahminlerine bağlı. 2025 ortası ve sonu için yapacağı tahminlere bağlı. Üç, bu tahminler ona faizi indirebilirsin diyor olsa bile bunu anlatabiliyor olması önemli. Siz teknik açıdan ne kadar doğru karar aldığınızı düşünürseniz düşünün, bunu anlatamıyorsanız ters teper. Dolayısıyla bu üçünün bir araya gelmesi lazım. Bunlar yapılmayacak şeyler değil, yapılabilir. Dolayısıyla normal koşullar altında program devam ediyorsa, bu Kızıldeniz meselesi, İran, Amerika meselesi falan ortalığı karıştırmıyorsa, büyük merkez banklarının faiz indireceği, petrol fiyatlarının artmayacağı, bizim politika faizinde %45 olduğu bir ortamda enflasyon 40 civarına, 40'ın da biraz altında düşebilir. Merkez Bankası da faiz indirmeye Ekim, Kasım gibi başlayabilir. Ama bundan öncesi biraz riskli olur, bayağı riskli olur.
Kaçta başlamasını bekliyorsunuz?
Ben hiç bilmiyorum ya, o artık şeye giriyor.
<laughs> Daha çok.
Teknik O sanata giriyor. Biraz merkez bankacılığı sanatı. Yani o sırada bankalarla yapacağınız görüşmeler, uluslararası raporlar, sizin araştırma bölümünün, para piyasalarının, bankacılık genel müdürlüğünün yaptığı araştırmalar falan, onların sonuçlarına bakarak karar vermek gerekiyor.
Evet.
Ama yani mesela 2,5 puan herhalde ölçülü bir indirim olur. Yani 5 puan falan diye başlanmaz ama bilmiyorum. Çok erken şimdi söylemesi.
Çok erken tabii.
Çok.
Daha o zamana kadar zaten başka program yaparız. Size sorarım.
Evet.
Daha yakın vadeli bir tahmin rica edeyim sizden. Şimdi Ocak ayı zaten ücret zamları oldu. İşte vergi artışları oldu. Akaryakıt fiyatlarında ciddi artış var. %10-12 arasında. Tam esasında zam mevsimi, enflasyon yüksek olduğu bir aydayız. Beklentiyi de aşacak bir enflasyon tahmin ediyor Ocak ayı için. Sizin beklentiniz nedir?
Ya ben tahminleri 6 ile 10 arasında falan gördüm. Ve ortasını söyleyeyim. <laughs> %8 diyeyim ama teknik bir model. Eskiden modelciydim. Model yapıyordum Merkez Bankası araştırmada çalışırken. Tahminleri o modelin varsayımlarına ve sonuçlarına çıkarak, dayanarak veriyordum. Şimdi öyle bir model olmayınca sadece şey oluyor. İngilizceden tercüme edersek eğitilmiş <laughs> bir şey mi oluyor? Tahmin mi oluyor?
Evet.
Neyse, İngilizcesini kullanmaya gerek yok.
Evet.
Ama şu önemli burada. 6 da çıksa, 10 da çıksa, 8 de çıksa, 10 biraz yüksek de. Zaten Merkez Bankası'nın yıl sonu için tahmin ettiği 36, üst sınırı 42 olan enflasyon aralığında Ocak ayının zaten yüksek çıkacağı beklentisi var. Belki 6 vardı, onlar şimdi ne bileyim ben 8 çıkacak. Belki 7 vardı. Bir miktar belki sapıyor ama o kadar da 2-3 puanlık sapma önemli değil. Enflasyon 36 hedefliyorsanız, enflasyon 3 hedefliyorsanız tabii ki çok fazla. Amerika, İngiltere için çok fazla da bizim gibi bir ülke için yani 2-3 puan kabul edilebilir bir şey. Onu vurguluyor olması lazım Merkez Bankası'nın. Önündeki zorluklardan birisi o dedik ya. Hani millet şimdi başlayacak Ocak ayında, gördünüz mü olmadı, program patladı. Başka bir programa ihtiyaç var, ihracatçı bağırmaya başlayacak falan.
Zaten bağlı.
Onlarla nasıl baş edecek? İhracatçı, bütün ihracatçıları suçlamamak ama çok fazla bağırıyorlar. Hiç enflasyondan şikayet eden ihracat birliği gördük mü?
Yok, yok. Gerçekten.
Sanayici de pek ve iş insanı da pek görmedim ama kurdan hep her seferinde kurdan şikayet ediyorlar. 20 iken de, 25 iken de, 30 iken de şimdi de şikayet ediyorlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için. Enflasyon meselesini ele aldık. Olabildiğince konuştuk önümüzdeki riskleri ve zorlukları. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Kolay gelsin. Davet için teşekkürler. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere.